Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Fakir Zengin ikinci bölümü geldi. Huu! Bugün Fakir Zengin ikinci bölüm ama yeni ama yeni köye taşındım. Evet, yeni köyde tabii ki bam böyle bir köy arkadaşlar. Burada zengin var.
Bir tane var devlet amına koyayım.
Aa, pis fakir, pis fakir. Aa! Pis fakir diye sen dalga geçmeye devam et. Şişt, bana bak lan bakkalcı. Efendim evladım. Ya şu evi senin mi? Evet evladım. Param varsa sana vereyim, ben bakkalsın da yaşasan da olur. Ya o bakkalcı abi ya.
Bırak yavrum.
Bu ev kaç elmas acaba? O elmas. Benim evim tam altı elmas. Altı elmasa satıyorsun, tamam. Uygun fiyatı, bunu zenginden çalabilirim.
Ben de yaparım kalabalık yapalım diyorum böyle kalabalık yerde.
Burası kasa herhalde.
Be.
Bir, bir dakika lan. Ben ekmek elma istiyorum. Elma kaç para bir tane elma? Bir tane elma iki elmas.
Ama bir tane var da çok koymuştu ya.
Oha, iki elmas ne lan? Bir elma, ay bir, bir ekmek kaç para? Bir ekmek beş elmas. Oha. Şimdi ona zengin uyuyor. Oğlum bu ne biçim uyumak ya? Bir dakika, evine girdik evine girdik evine. Uzandık sesini var. Allah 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 Allah. Götürdüm mü evladım? Tamam, altı elmas. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı elmas. Artık hep senin evladım. Artık bu ev, arkadaşlar artık bu iğrenç evden kurtuldum sonunda.
Ama bunu bulamadım. Bir yer burası.
Şu sandık, sandıkta da bunları varmış ha.
Benim şuraya baktığım
Benim de işte.
Tamam arkadaşlar. Şimdi şunları bir alalım. Bu arada bu videoya tam bu videoya bugün az like isteyeceğim birazcık.
Doğru.
Bu videoya sekiz bin like istiyorum, evet. Normalde on bin like isterdim. Ama bu videoya sekiz bin like istiyorum. Bence sekiz bin like bu videoya
Niye ya?
Burada.
uygun. Uygun uygun. Evet, evi artık bizim arkadaşlar, bu ev. Bu ev artık bizim. Çok güzel bir ev. Artık artık fa artık fakir değiliz. Pardon ya, fakiriz hala. Böyle lüks evimiz oldu diye kendimizi zengin zannetmeyelim yine de. Abi şu ev çok güzel ya. Zengin şu ev çok güzel. Bu arada birinci bölümdeki birinci bölümdeki deki em, birinci fa, zengin fakir bölümündeki ki köyden taşındım. Ama zengin zengin bu köye gelmiş arkadaşlar. Benim peşimi bırakmıyor yani bu zengin ya. Pislik zengin. Allah Allah. Şişt, bana bak lan. Ne Artık bu ev benim, sen artık bakkalda yaşayacaksın ya da benim evde. Tamam, senin evde idare ederim ben.
Ne
Toprakta, topraktan ev ama yeter ki ev olsun. Doğru diyorsun amca. Bana bak lan! Ne lan zengin? Ne diyorsun lan sen zengin? Ne? Ne diyorsun? Şey ya, elmaslarımı sen mi çaldın? Yo. Ben çalmadım. Almadım. Ya zengin, sana bir şey söyleyeceğim. Bu evi bana versen olmaz mı ya? Hayır, veremem. Tamam ya. Üf. Birinci bölümde yaptığımın aynısını yaptım bu arada.
Ne işte anlamadım.
Gel bakalım. Bu arada baya bir avlanmam lazım benim.
Yok fakirlere.
Çünkü çünkü bana altmış dört tane tavuk eti yetmez bana. Bir sürü tavuk eti lazım
Köyünde böyle vermişler yani.
Neresi?
bana. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bu arada video Allah. Bu arada videoya başlayalı dört dakika olmuş. Videoya başlayalı dört dakika olmuş. Çünkü şeyden bakabiliyorum. Tabletimden bakıyorum orada. Tabletimden baktığım için kaç dakika ne kaç dakika önce başladığını görebiliyorum. Bu arada evet, şimdi şunu da alalım. Hadi hadi. Evet, tamam. Avlan, avlanmam lazım. Arkadaşlar! Arkadaşlar aklıma çok güzel bir fikir geldi. Elmas set yapacağım şimdi. Artık ben bir fakir değil. Yok lan, daha halen fakir olacağım. Daha, daha halen fakir olacağım ya. Daha halen fakir olsam bile en azından elmastan bir eşyalarım yok ya, fakir olmayacağım artık. Artık zengin olacağım. Arkadaşlar bu final zaten arkadaşlar.
Ne
Bu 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 fakir zengin videosu final arkadaşlar.
Kahya.
Maalesef final.
Kahya mı?
Maalesef final.
Bu kaç saat sana?
Şimdi biraz şimdi zırh
Ne?
Kütahya'da saat.
yapacağım. Ben şimdi elmas zırh yapacağım.
Ne bileyim ben ya.
Şeyde Kütahya oluyor ya.
Artık bu final yani.
Orada şuralarda.
Ben de
Artık final, bir daha zengin fakir videosu gelmeyecek.
Buna koyayım onu mu soracağım lan Allah'ım ya? Kimin memleketinin kaç saat olduğunu soruyor.
Üzgünüm yani.
Nasıl bir kafa?
Başka hayatta kalma videoları çekeceğim artık hep. Ya da köy videoları, şehir videoları falan gelecek. Star ya da yapı kapışması videoları falan.
Evet.
Falan arkadaşlar.
Çok
Öyle yani. Şöyle şöyle tamam. Full elmas set olduk mu? Arkadaşlar şimdi zengin hava yapmaya gidiyorum.
Evet.
<laughs> Ama ama bakın taht, tahta kılıcım var.
Kütahya'da
Tahta kılıçlı zengin. Tık tık tık. Pis fakirler giremez. Oo.
Yani.
Allah Elmaslarımı sen çaldın. Yo ben çalmadım.
Hadi lan oradan pis fakir. Seni gidi pis fakir.
Oğlum bak. Senin ağzını burnunu kırarım lan.
Aa!
Spy hepsi ya.
Yat lan yere, yat lan yere. Evine el koyuyorum lan. Bak yine bir ses geldi.
Televizyondan geliyor oğlum ses ya.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Çan sesi.
Video çekiyor.
Vay.
Sen video mu çekiyorsun?
Ne?
Video çekiyor musun?
Çekiyorum çekiyorum.
Bizim konuşmanın oldu.
Oğlum bak seni döverim he. Seni döverim he. Arkadaşlar bu bölümde bayağı bir avlanmamız lazım ya. Allah Allah. Ve zenginden de intikamımızı almamız lazım. Güzel. Ben şimdi T N T yapıp geliyorum. T N T T N T. T N T. Evet arkadaşlar, T N T'leri görü görüyorsunuz, T N T yapmaya başardım.
Yirmi oluyor yani yirmi yapacak.
Aferin lan Cemo. İlk defa güzel bir espri yaptın ha.
Şimdi, şimdi bir dakika
Yakaladım.
Yol gösteriyor.
zengin görmesin. Şu alt, altına düşeceğim. Evin tam altına.
Ne yapıyorsun lan?
Zenginin son sözü ne yapıyorsun lan olacak. Evet zengin son sözlerini söyle.
O T N T mi?
Evet T N T.
Son sözlerim Allah seni kahretmesin.
Kaç. Görüşürüz zengin.
Ölmedim ki. Pis fakir.
Böyle otu paylaşıyor, yazıyor böyle.
Ama sen nasıl ölmedin? Oo ama artık ben de zengin oldum ha.
Sonra kendini anlatıyor.
Evin önünün
Hmm.
Tek başına anlatıyor.
bloklarında. Bay bay zengin.
O neymiş?
Ha, akciğer, pankreas,
Göster bakayım onu.
Zengin şimdi seni öldüreceğim.
prostat, kolon kanseri, gırtlak kanseri, bağırsak gibi hastalıklara karşı korur.
Lütfen yapma.
Sen benimle dalga geçerken güzeldi.
Vücuttaki toksinleri ve hücre altı çok fayda ediyor.
Sen benimle dalga geçerken güzeldi.
Zeytinyağı yapıyor.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Zeytinyağı değil. Kaynatıyor bunu suyla.
Hayır hayır hayır.
Zeytinyağı mı?
Ha.
Maalesef bunu yapmak zorundayım. İntikamımı almak zorundayım.
Bu sığır kuyruğu, sığır kuyruğu bunun adı.
Allah.
Soğuk oluyor.
Hoppala. Kaç kaç kaç. Patla.
Ölmedi. Ölmedim ki.
Ha.
Oğlum bu zengin ölümsüz.
Hı?
Ben şimdi zengin öldüreceğim. Haydi altını kıracağım bu arada zenginin. Aa, Bedrock kıramam ki ben.
Var.
Neyse bir şekilde kırıp geliyorum. Aa, bir şekilde. Hadi bay bay zengin.
Ananas var, havuç vişne, öksürük, nezle galiba.
Evet zenginle git. Öldüğüne göre bir videonun daha sonuna gelebiliriz.
Bir de
Sizleri çok çok seviyorum. Bay bay.